Beyaz Mazhar Fuat Özkan'a övgü üstüne övgü yağdırdı dün gece. Ünlü şovmen 3 başarılı müzisyene yaşı olmayan adamlar deyince Mazhar Alanson Fuat Güner'in yaşadığı komik bir anıyı anlattı.
Fuat'ın bir güzel hikayesi vardı. Fizik doktoruna gitmiş de ben demiş 20 yaşında hissediyorum kendimi. Demiş ki ama vücudun haberi yok bundan.
Beyaz'la Mazhar Fuat Özkan'ın keyifli sohbetine doyum olmadı desek yeridir. Beyaz grup üyelerinin konser öncesi seslerini nasıl açtıklarını sorduğunda Özkan Uğur'un verdiği örnekler çok komikti.
Brrr nedir abi?
Biz de sesi açmak.
Brrr, ses açıyorsunuz.
Evet.
Ses açıyoruz.
Daha çok peslerden yaparsak
Ne kadar pesta yaparsan o kadar tize çıkarsın.
o kadar tize çıkarsın.
O kadar tize çıkar.
<laughs>
Bayağı, bayağı. Bir ara sesi duyunca bir simit atasım geldi havada kapar mı?
O orada da ama saat değişiyor orada. Orada. Burada düz çıkıyor.
Sohbet ilerleyen dakikalarda daha da keyifli bir hale geldi.